Merhaba selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Samsung Galaxy S yirmi üçün en kötü beş özelliğinden bahsedeceğiz. En iyi özellikler videosunu çekmiştik. Onda zaten belirtmiştim bir de en kötü özellikler videosunu çekeceğim diye. Şimdi sıra bu videoya geldi. Geldi ancak ben beş tane bu kötü özelliği bulana kadar belli bir süre telefona mesai harcadım. İyi özellikleri çok baskın olduğu için ve kötü özellikleri çok az sayıda olduğu için bulana kadar işte böyle madde madde sıralayana kadar canım çıktı. Kesinlikle linçlemenize gerek yok. Her telefonun en iyi ve en kötü özellikleri vardır. Kusursuz bir telefon yoktur. Bu arada izlediğiniz bu videolarım her ne kadar basit görünse de arka planda ciddi bir emek dönüyor. Bu yüzden destek olmak amaçlı videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi seyirler. Şimdi çok fazla uzatmadan cihazın birinci kötü özelliği yani makro kamerasıyla başlayalım. Tabii makro kamerası deyince birçok kullanıcı yanlış anlamış olabilir. Arkadaşlar cihazdaki makro kamerası kötü değil. Cihazda hiç makro kamerası yok. Makro kamerasını ben inanılmaz şart olan bir özellik olarak görmüyorum. Üst seviye bir Android kullanıyorsanız veya çok üst seviye bir iOS cihaz kullanıyorsanız, örneğin S yirmi üç Ultra olabilir veya iPhone tarafından on dört Pro Max veya on beş Pro Max olabilir. S yirmi üç Ultra ve on beş Pro Max'te makro kamerası geniş açı kamerası entegre. Yani bu odak mesafesinden kaynaklı gerçekleşen bir şey. Geniş açıyı açtığınız zaman ne kadar yakına girerseniz girin geniş açı makro kamera gibi davranıyor az önce saydığım modellerde. Netlemesini bekliyorum. Evet. Yaklaşık olarak bir on beş santim falan oldu yani on beş santim sonra geniş açı kamerası odaklamaya başlıyor. Az bir şey getirdim. Evet, yine odak kaçtı ve hiçbir şekilde şu an odaklamıyor. Bunu da nerede fark ettim biliyor musunuz? Geçen S yirmi üç ile S yirmi üç Ultra'nın videosunu çektim. YouTube'da da paylaştım zaten. Abi videoyu izliyorum, edit yapıyorum. Kamera hiçbir şekilde odaklamamış. Meğerse Samsung Galaxy S yirmi üçün geniş açı kamerasının odaklaması için nesnenin veya cismin on beş yirmi santimden fazla uzak olması gerekiyormuş. Ama S yirmi üç Ultra'da böyle bir şey yok. Mesela şu anda S yirmi üç Ultra'nın da geniş açı kamerasıyla kayıt yapıyorum. Hatta şöyle göstereyim örneğini, bakın. Hala odağı duruyor, hala netliyor. Ve bu cihazda da harici bir makro kamerası yok. Bunu geniş açı kamerası üzerinden yapıyor. Çünkü şu anda geniş açı kamerasıyla kayıt alıyorum. Şöyle elimi de göstereyim, bakın. Dibinde olmama rağmen hala odaklıyor. Keşke bu cihazda da bu olsaydı. Bunun farkını çok fazla hissediyorsunuz. Özellikle içerik üretiyorsanız veya geniş açı kamerasını çok fazla kullanıyorsanız geniş açı kamerasının odak mesafesinin bu kadar kötü olması sizi biraz üzebiliyor. Beni üzdüğü gibi. Bana kalırsa birinci kötü özelliğimiz bu. Tabii ki ana kameraya geçtiğiniz zaman böyle bir sıkıntı kalmıyor. Tabii ki ana kameranın odak mesafesi geniş açı kamera kadar kötü değil. Yaklaşık olarak beş santim gibi bir mesafeden rahatlıkla odaklayabiliyor. S yirmi üçün ikinci en kötü özelliği arka tasarımı. Şu anda cihazda lens koruyucu olması veya kaplama olması mesele değil. Benim buradaki derdim dizaynı arkadaşlar. Dizayndan kastım kameraların dizaynı ve flash'ın konumu falan. Şimdi ben gidip de S yirmi üç alıyorsam eğer, ben amiral gemisi bir cihaz kullanmak istediğim için gidip S yirmi üç alıyorum. Gidip de Samsung'un giriş seviyesi veya orta seviye cihazını almak istemiyorsam S yirmi üçün daha farklı, daha üstün bir cihaz olduğu için bunu yapıyorum. Bu cihazın ekranı, işlemcisi, donanımı, her şeyi tabii ki de A serisinden, M serisinden bunlardan farklı, daha üstün. Ancak neden Samsung bu A serisinde orta veya giriş seviyesinde kullandığı tasarımı S yirmi üçte kullanıyor. Bunu S yirmi üç Plus'ta da yapıyor, S yirmi üçte de yapıyor. Hani S yirmi üç Ultra yine biraz gideri var. Arkaya baktığınız zaman gerek köşeli tasarımlardan falan farklı bir telefon olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ancak S yirmi üçte öyle bir tasarıma gitmişler ki bu cihazı A serisinden M serisinden ayırt eden hiçbir şey yok. Ayırt etmenizin tek yolu bir boyut olur belki. Bir de çerçevelerin inceliği olur ön tarafta. Ancak arka dizayn noktasında kesinlikle çok ucuz durduğunu söyleyebilirim. Giriş veya orta segment bir cihazdan hiçbir farkı yok. Samsung keşke bu cihazı A serisinden M serisinden biraz farklılaştırsaydı. Sonuçta S serisi ve şu anda S serisi gerçekten pahalı denebilecek fiyatlara satılıyor. Kalkıp her ne kadar S yirmi üç veya S yirmi üç Plus alsanız da on on beş bin liralık cihazla aynı tasarıma sahip. Ufak tefek farklar olsa da temel olarak aynı. Samsung Galaxy S yirmi üçün bana kalırsa üçüncü en kötü özelliği hızlı şarj noktası. Şimdi bir seriyi tanıyalım. S serisinde S yirmi üç var, S yirmi üç Plus var ve S yirmi üç Ultra var. Düz S yirmi üç modelinde yirmi beş watt hızlı şarj, ancak S yirmi üç Plus ve S yirmi üç Ultra modelinde kırk beş watt hızlı şarj desteği bulunuyor. Şimdi bu cihazı S yirmi üç Plus'la kıyasladığımız zaman arkadaşlar S yirmi üç Plus bu cihazla aynı. Sadece boyut farkı var. Yani donanımsal özelliklerinden tutun ekranla vesaire her şey aynı. Kullanılan bütün malzemeler aynı. Sadece ekranı büyük, kasası büyük, daha kaba bir telefon. Bu biraz daha küçük bir telefon. Ama S yirmi üç Plus'a gitmiş kırk beş watt hızlı şarj desteğini koymuş, S yirmi üçe koymamış. Arkadaşlar her ne kadar üç bin dokuz yüz miliamper bataryası olsa da, çok çok aman aman geç şarj olmasa da ya bu cihazın kesinlikle kırk beş watt hızlı şarj desteğine sahip olması gerekiyordu. Ki zaten özellikle bir Xiaomi kullandıysanız veya Oppo olabilir, OnePlus olabilir, böyle bir cihaz kullandıysanız ve S yirmi üçe geçecekseniz hızlı şarj noktasında sizi üzeceğini net bir şekilde söyleyebilirim. Dediğim gibi her ne kadar bataryası ufak olsa da aman aman çok geç şarj olmasa da ne olursa olsun bu cihazın kırk beş watt hızlı şarjı hak ettiğini düşünüyorum. Çinli üreticiler altmış yedi wattlar, yüz yirmi wattlar, iki yüz kırk wattlara alışmışken gidiyorsunuz otuz bin liraya bir S yirmi üç alıyorsunuz. iPhone grubundan zaten hiç bahsetmiyorum. iPhone on beş Pro Max iki buçuk saatte şarj oluyor. Ne olursa olsun abi buna kırk beş watt konması gerekiyordu. Gelelim dördüncü kötü özelliğimize. S yirmi üçün dördüncü en kötü özelliği yüz tanıması. Yüz tanıması berbat çalışıyor. Kesinlikle hiçbir kullanıcısını memnun edeceğini düşünmüyorum. Cihazda her ne kadar mükemmel bir parmak izi okuyucusu olsa da şöyle göstereyim. Mükemmel bir parmak izi okuyucusu var. Ultrasonik bir parmak izi okuyucusu var. Ve parmağınızı basılı tutmanıza gerek kalmadan tıklatarak bile açabiliyorsunuz. O kadar iyi çalışıyor. Şimdi normal şartlarda S yirmi üçte ultrasonik bir parmak izi okuyucusu olduğu için nano ekran koruyucusu kullanmanız gerekiyor. Nano ekran koruyucusu kullanmazsanız ucuz pahalı fark etmez kalın cam bir ekran koruyucusu kullanırsanız parmak izi okuyucusu çalışmıyor. Şimdi ben de yaklaşık olarak bir aydır cam bir ekran koruyucusu kullandığım için parmak izi okuyucusu düzgün çalışmıyordu. Bu yüzden yüz tanımaya çok fazla muhtaç kalıyordum. Bu yüzden çok fazla yüz tanıma özelliğine muhtaç kalıyordum. Şöyle bir kıyaslama bile yapabilirim. iki bin on yedi iki bin on sekizde çıkmış iPhone X'in bile yüz tanıma özelliği S yirmi üçün yüz tanımasından kırk kat daha iyi yüz okuma yapabiliyor. Tabii ki iPhone X'te çeşitli sensörler yer alıyor. Onların yardımıyla bu şekilde yapabiliyor. E, bunda sadece kamera var. Kamera üzerinden yapacak. Arkadaşlar ne yaparsanız yapın. Alternatif görünüm ekleyin. Yüksek ışıkta açmaya çalışın. Düşük ışıkta açmaya çalışın. Yüz tanıma özelliğinin performansı on üzerinden iki veya bir diyebilirim. Berbat çalışıyor. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ben de yeteri kadar konuşmaktan yoruldum. Şimdi beşinci kötü özelliğimize gelebiliriz. beşinci kötü özelliğimiz optik zoom kamerasının çok aşağıda olması. Aslında çok çok aşağıda da değil. Telefonun boyutu çok küçük olduğu için bu kamerada çok biraz böyle ortalara düştüğü için sürekli arkadaşlar yani böyle kullanırken bakın mesela kullanıyorum şu anda. Şöyle uğraştığımı falan düşünün. Uğraşıyorum falan.
Arkadaşlar parmağım sürekli üç x telefoto kameranın üzerine denk geliyor. Sürekli böyle parmak izi yapıyor. Üstteki iki kamera hem ultra geniş açı kamerası hem de ana kamerada hiçbir kir toz görememenize rağmen telefoto kamerası sürekli böyle parmak izi. Sonra şöyle kalitesi düşüyor. Çünkü leke geliyor, kir geliyor. Dışarıdayım mesela, fotoğraf çekeceğim. Sürekli unutuyorum böyle kamera lensinin kirli olduğunu. Bir fotoğraf çekiyorum. O kadar kalitesi çekiyor ki kirli olduğu için. Tişörtünüzde, sivitinizde, pantolonunuzda silmeniz gerekiyor. Ben artık yanımda bu arada gözlük bezi taşıyorum bundan kaynaklı. Telefon küçük olduğu için kullandığınız zaman mutlaka o parmağınız bu kameraya temas ediyor. Mutlaka. Yani sizin temas etmese bile başkası eline telefonu aldığı zaman bir bakıyorsun burası kapanmış, yani artık yağdan, kirden, parmak izinden kapanmış. Burada biraz daha mühendislik konuşturabilirlerdi bence. Bunu şuraya alsalar falan çok güzel olurdu. Yani farklı bir tasarım da olmuş olurdu. Ailesinden biraz ayrılırdı. Beşinci kötü özelliğimiz bu. Sürekli e, kirleniyor. Sürekli elinize temas ediyor. Kullanırken rahatsız ediyor. Elinize batıyor. Tıklı kısmı falan elinize batıyor. Rahatsız ediyor sizi. Bunların haricinde en önemlisi leke yapıyor. Sürekli sürekli temizlemeniz gerekiyor. Onu da belirteyim arkadaşlar. beş tane özellik saydım. Kötü özellik saydım. Umarım videom sizin için yararlı olmuştur. Daha fazla video için takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Bu arada izlediğiniz bu videolarım her ne kadar basit görünse de arka planda ciddi bir emek dönüyor. Bu yüzden destek olmak amaçlı videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi seyirler.